Buralar Seleukeia'ya giderken yol üzerindeki tarihi su kemerleri. Burası da yangından önceki hali. Evet, Tuğba Özay'ın evi şu e, soldaki e, vadi gibi olan yerde. Yola çıktık arkadaşlar. Seleukeia'ya doğru gidiyoruz. Altımızda S Y M iki yüz H D var. Güzel motor, seviyorum. Alıştım bayağı. Gördüğünüz gibi Seleukeia yolu çoğu yer yanmış durumda. Kahverengi sonbaharsın, sonbaharı andıran bir hava var işte. Öyle buralar yeşillikti, güzel bir yoldu, yol hafif yokuşlu. Burası Seleukeia'nın girişi, otopark. Şöyle yavaş yavaş içeri girelim. Burası girişi, antik şehrin giriş kapısı. Şu sağa doğru Seleukeia'da hafif yeşil kalan yerler var. Onun dışında bakalım işte ne kadar yanmış, tahribat ne kadar var. Evet, burası şehrin merkezi, meydanı. Aşağımız koca odalar var, büyük. Evet, sağa doğru yanmayan bir bölüm var buralarda. Onun dışında hepsi yanmış. Evet, yangından önce böyle yeşildi. Koşu fotoğraflarından. Arkasına geçtik meydanın. Evet, aşağı hamama doğru gideceğiz. Gördüğünüz gibi meydanda yeşil halinden bir fotoğraf daha. Evet, bildiğiniz levhalar yanmış arkadaşlar. Simsiyah. Bakalım bir hamama doğru değil, yukarı doğru gidelim. Taşlar zift gibi olmuş, siyah. Kahverengi, siyah, yani genel tonlar. Öyle, evet, bakın ayağımı basıyorum, kül yani toprak yerine kül yani arkadaşlar. Taşlar kömür gibi. Öyle gün batıyor yavaş yavaş. Yukarıya doğru yürüyelim. Evet, görmediğim yerlere geldim. Burada görmediğim yerler var değişik. Yanınca bir de her yer ortaya çıkmış. Bayağı yukarı doğru antik şehirler var. Oralara geldim. Bakalım. Ha, bildiğin zift dökülmüş gibi ya. Şuraya bakın. Sonbahar havası gibi görünüyor. Burası yeni yıkılmış arkadaşlar. Burayı kepçe mi yıktı, defineciler mi yıktı? Bakın taze yıkılmış. Antik şehrin duvarı. Evet, yılan derisini görüyorsunuz arkadaşlar. Yangından mı kaçmış, derisini mi soymuş? Şuna bakın. İçeriye gidiyor. Vallahi üzerime bir sıçrasa korkudan bayılırım burada. Oo, ürkütücü. Evet, gün batımıyla birlikte böyle bir görüntü aldı her yer. Evet. Evet, gün batımı göz kırptı bize. Bakalım. Ya o ne, bakın bak bak. Hala kaç yangından kaç gün geçti. Hala kendi kendine yanıyor bak. Devrilmiş, alttan yanmaya devam ediyor. Vallahi çok kötü ya.
Yine tarihi bir taş. Böyle tutuyor. Bari elimizdeki az da olan bir suyu dökelim. Biraz iyi kötü söner herhalde. Şöyle dökelim. Ha. İyi kötü biraz şeyini alır ya. Son suyumu da burada harcamış oldum. Hayırlı uğurlu olsun. Evet, yavaş yavaş hamam tarafına geçelim artık. Burası yapacak bir şey yok. Yani bu tütüyor yani kendi kendine. Koca ağaç devrilmiş yanmış. Şuraya bir girsem mi? Vallahi değişik sesler de geliyor. Yalnız geldim. Yok, giremeyeceğim ya. Cesaret edemeyeceğim. İçim ürperdi. Burada yine devrilmiş bir ağaç. Evet, burada gün batımı iyice yan ağaçlar arasından batmaya başlıyor. Evet arkadaşlar, burası hamam. Buraya da çok geliyorduk. Manzarası çok güzeldir ama şu an manzarası bu maalesef. Evet, gördüğünüz gibi ta nereye kadar. Aralarda ufak yeşillikler var. Evet, önceki manzarası buydu arkadaşlar. Şimdi de bu işte. Ya. Evet, Seleukeia'ya veda ettik. Havada kararıyor zaten. Dönüş yolundayız. Kaskımızı taktık. Renkli giyindik. Yani kötü, hüzünlü bir gün oldu. Yani baktık ama üzüldük.